Herkese merhaba. Bugün sizden çikolata yapmanızı istiyorum. Tamamdır Hanna, yarışmada yarışacağız. Ne kadar lezzetli Antep fıstığı. Oo, bir fikrim var. Aşçı, senin güçlü eline ihtiyacım var. Harika. Başlamak için Antep fıstığını bir karıştırıcıda öğüteceğim. Ve kataifi hamuru zaten tavada kızarttım. Harika. Antep fıstığı ezmesini ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. İyice karıştıralım. Kokusu mis resmen. Şef, hadi dikkatini dağıtma. Ben de pastayı lezzetli bir kremayla yapacağım. İyice sürüyoruz. Birkaç kez tekrarlayacağız ve pastanın tabanı hazır. Ne kadar da her şey kötü. Sen yemeğini yapmadın bile. Tamam, aslında yapıyorum. Şimdi döküyoruz çikolatayı waffle makinesinin içine ve kapattık. İzle ve öğren şef. Ben zaten pastamı çikolatayla hazırladım. Süslemek ve detaylar eklemek kaldı. Çikolata çok havalı, birkaç detay ekleyeceğim. Ve işte çikolatalı canavarım hazır. Vay canına. Ne güzel bir şey oldu. Ben de fıstık ezmesini pembe kremalı kalıplara ekliyorum. Dubai çikolatası gibi kalplerim olacak. Torununun sevdiği bir şey yaptım. Biraz serptim ve hazır. Bu koku da ne böyle? Leziz. Çikolataya bayılırım. Ne yanıyor? Olamaz. Nutellalı waffle'larım yandı. Onları tamamen unutmuşum. Of ya. Nasıl kurtarabilirim onları? Tabii ya, bir fikrim var. Çikolata ve çilek şuruplarını ekleyeceğim. Waffle'lar kesinlikle daha lezzetli olacak. Sanırım gider. Ne yapabilirim ki? Aman tanrım. Neyse, dene torunum. Vay canına, ne kadar çok şey var. Kalpler, canavar. Vay be, bu ne böyle? Waffle'lar mı? Olamaz. Denemek bile istemiyorum. Kesinlikle hayır. Ama bu pasta çok iştah açıcı görünüyor. Evet. Ne kadar da yumuşacık. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen.
Çok iyiydi. Peki burada ne var? Fıstıklı kalpler mi? Vay canına, ne kadar havalı tadı var. Mükemmel resmen. Büyük anne, zafer senin. Teşekkürler sevgili torunum. Bu sefer gökkuşağı istiyorum. Şaşırtmaya çalışacağım. Ne düşünsem ben? Tabii ya, sebzeler, brokoliyi, sonra da havuçları keseceğim. Mükemmel. Ve şimdi limona gerekecek. Çok parlak rengi var ve bir sürü vitamin var içinde. Tadına da bakayım. Ay ne kadar ekşi. Vay be. Ay neyse. Çok havalıydı, çok ferahlatıcı. Şimdi ise kırmızı soğan ekleyebiliriz. Sadece kokudan ağlamaya gerek yok. Aa, gözlerim olamaz. Aa, siz erkekler ne kadar da zarifsiniz. Neyse, tatlı ve çok faydalı yemekler hazır. Çok sağlıklı olacak. Tüm sebzeleri böyle pişiriyoruz. Limonlu ve soğanlı. Harika. Fena değildi büyük anne. Fena değil değil, harika. Tekrar daldın galiba. Yemek için herhangi bir fikrin var mı? Hayır, dalmadım. Buldum. Öncelikle Skittles'ı renklere göre ayıracağım. Baksanıza, böyle gökkuşağı oldu. Çok havalı değil mi? Şimdi başka bir şey düşünmeliyim. Tabii ya. Sadece bu kola şişesine ihtiyacım var. Öncelikle tüm kolayı içiyoruz. Harika, hazır. Aa, pardon. Şimdi ise bonibonları içine döküyoruz. Renklere göre ayırdığım gibi. Birazcık ıskaladım ama sorun değil. Şimdi ise yeşil. Yine ıskaladım ama neyse. Şimdi ise balı alacağız ve üstüne döküyorum. Tüm bonibonlar böyle yapışacaklar. Evet, ne kadar güzel. Ve rengarenk gökkuşağım donması için ben onu donduracağım. Şimdi bu dondurma spreyini kullanacağım. Harika. Ne kadar da iyiyim ben. Ay, büyük anne pardon. Aa, çok soğuk. Anneciğim, sen ne yaptın?
Tamam, neyse sakinim. Ve hamur yoğururken duygular faydalı olacaktır. İyice yoğuralım. Baksanıza ne kadar rengarenk hamurum var. Mükemmel renkler. Şimdi ise bundan renkli toplar yapacağım. İşte bu kadar havalı donat yaptım ve onu kızartacağım. Şimdiden ne kadar lezzetli olduğunu hayal edebiliyorum. Mükemmel. Şimdi ise kesiyoruz iki yarıya. Ve içine havalı dolgu yapacağız. Krema kullanacağım ve tabii ki pasta süsü. Mükemmel yemek hazır. Hanna, senin için.
Vay canına, Skittles gökkuşağı mı? Parlak donat. Ve bu ne? Makarna mı? Garipmiş. Tadına bakayım. Sarı renk. Limonlu mu? Çok garip. Ay hayır anneciğim, çok ekşi. Ah, büyük anne, böyle bir şey istemiyorum. Ve burada ortada çok havalı donat var. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli, hoşuma gitti. Harika. Ve sonunda Skittles'tan bir gökkuşağı yaptım. Gerçekten çok havalı. Bu kazanacaktır.
Evet, ben biliyordum zaten.
Bu sefer milkshake istiyorum.
Sanırım yapabilirim. Peki çileklerle ne sorun var? Mis gibi, sorun yok. Demek kullanabilirim. Taze çilek. Onu karıştırıcıya koyacağım. Ve oraya süt ekleyeceğim. Kapatalım, gerek yok ona. Evet, çilek ve süt. Mükemmel karışım. Şimdi blenderi açıyoruz ve bekliyoruz. Ne kadar havalı pembe rengi var. Tam gereken. Şimdi ise bardağa ihtiyacım var. Aslında hayır. Daha havalı bir şey alacağım. Tam gereken boyut. Ve her şeyi dolduruyoruz. Son damlasına kadar. İşte böyle. Gerçekten çok iyiyim. Sen neye bakıyorsun? İşine koyul.
Ay acıttı. Aa,
Bir fikrim var. Bu jelibonlar çok gerekecek bana. Öncelikle onları blenderın içine döküyorum. Ve sonra ise kola alacağım. Biraz ekleyelim, birazcık. Ve şimdi karıştıralım.
Ay ne koku ama. Sanırım bunu atacağım.
Ne yapsam ya?
Çikolata işe yarayabilir gibi görünüyor. Bakalım. Ay, ne kadar da acı. Tam istediğim. Çikolatayı ateşte eritelim. Onu sütle karıştırmam gerekiyor. Harika. Bir sivri uçlu çikolatalı milkshake. Bence çok havalı. Yavaşça bardağa döküyoruz. Ve şimdi süsleyebilirim. Biraz pamuk şeker alacağım ve bu tatlı bulutu süsledim. Ve pipeti unutmayalım. Çok güzel oldu. Ted, her şey hazır.
Fark ettim. 3 tane çikolatayı eriteceğim. Böylesi daha lezzetli olacak. Oo, ne? Sorun var. Yanıyor. Of ya, ne yapacağım? Bunu da çöp kutusuna atacağım. Oo, tabii ya. Neden hemen bunu düşünemedim? Hazır gazozlar var. Fanta, Chupa Chups hepsini ekledim. Ve farklı tatları karıştıracağım. İşte böyle. Pipetimi ekleyelim ve kokteylim hazır. Şef, baksanıza. Bu ne böyle? Evet, zaten çilekli kokteylimi süslüyorum. Sadece çırpılmış krema ekleyeceğim. Ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Ve krema pastadaki gibi. Tadam!
Vay be, çikolatalı kokteyl, kocaman çilekli ve bu da ne böyle? Aa, tamam, bununla başlayacağım. Ay vay be, ne kadar tuhaf tadı var. Bunun ne olduğunu anlamadım bile. Ama bu çikolatalı kokteyl daha güzel olacaktır. Aa, bu bulut çok tatlı ve çok lezzetli. Nefis. Ve şimdi kokteylin sırası. Ay ay, neden bu kadar acı?
Vay canına, Hanne ejderha oldu.
Of büyük anne, böyle bir şey beklemiyordum senden. Vay canına, ne kadar güzel bardak. Kocaman pipetimin zamanı geldi. Vay be, tadına bakalım. Gerçekten mükemmel. Aşçı kazandı. Çok lezzetli kokteyl.
Evet, aferin bana. Sonunda kazandım.
Bu bir mutfak yarışması. Ben waffle istiyorum. Hadi yemek pişirelim.
Harika bir fikir. Hadi yemek pişirelim. Hamura ihtiyacım var. Açıyorum.
Şimdi waffle demirinin içine sıkıyorum. Mükemmel. Şimdi kapatıyoruz ve hazırlanmasını bekleyelim. Hey, bu benim hamurum.
Benim de ihtiyacım olacak. Waffle demirine sıktım. Ah, ne oldu? Ah, hamur tam ihtiyacım olan şey. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti.
Hayır Judy, neden çiğ hamur yiyorsun? Al dondurmayı, mideni incitme. Aa, bu koku da ne böyle? Vay be şef. Zaten bir sürü waffle yapmışsın, harika. Evet, şimdi basın ve çikolataya ihtiyacım var. İçine koyuyoruz ve bastırıyorum. İşte böyle, harika. Üzerine büyük bir porsiyon çikolatalı spagetti koyduk. Çok havalı. Şimdi pudra şekeri alıyoruz. Mükemmel tadı var. Üzerine serpiyoruz. Ve tabii ki rengarenk pasta süsünü de ekleyeceğim. Hazır. Büyük anne, peki siz ne hazırlayabildiniz?
Benim de waffle'larım hazır. Mükemmel oldu. Hoşuma gitti. Şimdi kıyma makinesine alıyoruz. Bu kolu çevirmem gerekiyor. O zaman içine koyduğum her şey böyle geçecek içinden. Müthiş. Şimdi ahududuyu koyuyoruz kıyma makinesine. Ve çeviriyoruz. Böyle gösterdiğim gibi. Baksanıza ne kadar havalı oldu. Hızlıca waffle'la kapattık. Şimdi yaban mersinini alıyoruz. Onu da döktük. Ve aynısını yapıyoruz. Bence bu kadar yeterli. Waffle'la örtüyoruz. Ya şimdi ne yapsam acaba? Tabii ya. Meyvelerle süsleyeceğim. Üzerinden ahududu, çilek ve yaban mersini etrafına da koyalım. Harika bir çileğim var. İster misin canım? Tabii ki. Ne kadar lezzetli. Teşekkürler. Vay be, şef yaptı, büyük anne de yaptı ama bende bir şey yok. Tamam, benim de bir şey yapmam gerekiyor. Ya bende dondurma var. Tabağa koyalım. Sonra da bu şırınganı alıyoruz. Ve içine çikolatayı koyacağım. Ve şimdi bastırıyoruz. Ve böyle havalı çikolatalar oldu. Üzerine kürağı koydum ve bonibondan gözler. Bence iyi oldu. Peki ne yaptınız benim için? Vay canına, ne kadar çok iştah açıcı şey var. Bununla başlayacağım.
Bu tuhaf görünüyordu ama dondurmayla waffle külahı ve burada tatlı dondurma var. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Pekala, burada ne var? Bir sürü waffle'lar var. Tamamen pasta gibi. Meyvelere bayılırım. Çok lezzetli. Şimdi ise waffle'ın kendisini deneyeceğim. Ve çok lezzetli bir dolgusu var. Hoşuma gitti. Şimdi ise son yemeği denemek istiyorum. Vay canına. Üzerinde ne var? Deneyelim. Yani bu çikolataymış. Çok havalı bir şey. Şef kazandı.
Öyle mi? Evet, bu çok kolaydı.
Şimdi ise tabak patates hazırlayın. Bekleyeceğim.
Önce patatesi alalım ve temizleyelim. Bu çok basit. Şimdi mükemmel temiz patatesim var.
Hey, patateslerin kabuğu burada ne yapıyor? Şef, hepsi senin suçun. Ay, üzgünüm büyükanne. Görünüşe göre fark etmemiş bile. İyi bir şey. Şef, ama ben bunu hatırlayacağım.
Tamamdır. Şimdi patatesler mükemmel görünüyor ve onu doğramalıyız. Patatesleri kesmek için bir kalıba koyduk ve hızlıca hallettik. Şimdi ise çiğ patatesleri tavaya aktarıyoruz ve iyice kızartıyoruz. Altın rengine dönmeli. Oh, çok iyi. Teşekkürler büyükanne.
Sorun değil şef. Ben de patatesleri ve delik açmam gerekiyor. Şimdi ise pastırmayı alıyoruz ve patateslerin içine koyuyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oluyor. Şimdi peyniri serpiyoruz. Harika ve fırına gönderiyoruz. Çok lezzetli. Pekala, patatesler pişmeli ve peynir erimeli. Judy, sen ne yapıyorsun? Ben iyiyim. Vay be, şefin harika bir yemeği var.
Yeni bir mutfak şaheseri. Peyniri ve kaseyi alıyoruz. Tüm peyniri oraya koyduk ve şimdi bir brülör kullanarak eritiyoruz. Tüm peyniri eritmemiz gerekiyor.
Vay be, bu ne kadar havalı görünüyor. Peki ben ne yapsam? Bir buldum sanırım. KFC'nin var. Orada lezzetli patates kızartması hazırlıyorlar. Hiçbir şey pişirmeme gerek kalmadı. Şimdi tabağa koyalım ve ketçap ekleyelim. Çok havalı oldu bence. Büyük anne, ihtiyacın var mı? Hayır, ben istemiyorum. Vivian dene. Vay canına, her şeyi çok çabuk yaptınız. Nereden başlasam her şey çok iştah açıcı görünüyor. Bu patateslerle başlamak istiyorum. Aa, şef, ne yapıyorsunuz burada?
Peyniri götürdüm. Patateslerin üzerine dökmesi gerekiyor. Çok lezzetli olacak ve herhangi bir sostan daha iyi. Şimdi deneyebilirsin.
Öyle mi? Tamam, çok havalı görünüyor. Deneyelim. Ne kadar lezzetli bir şey. Şef haklıydı. Peki burada ne var? Pişmiş patateslere benziyor. Vay be, içinde bir şeyler var. Burada pastırma var. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Peki geriye kalan son patates kızartması. Hadi tadına bakalım. Vay canına, burada ketçap bile var. Hadi deneyelim. Vay, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ablacığım Judy kazandı. Evet, ilk zaferim. Çok mutluyum. Ve son görev, ballı jöle hazırlayın.
Ne yapacağımı şimdiden biliyorum. Reçele ihtiyacım var. Ah, bu çilekli ev yapımı reçel harika bir şey. Ay, açamıyorum.
Judy yardım et canım. Hayır büyükanne, yapamam.
Bana kim yardım edecek? Ah, bir fikrim var. Kavanoza Nutella etiketini yapıştıracağım. Kesinlikle işe yarayacak. Deneyelim. Judy yardım et.
Tabii ki büyükanne. Tadına bakalım. Aa, bu Nutella değilmiş. İstemiyorum ya. Kandırdın beni. Al reçelini.
Teşekkürler canım. Pekala, işe yaradı. Reçeli şişeye döküyoruz. Sahip olduğum tüm reçelleri kullanmaya karar verdim. Her biri inanılmaz derecede lezzetli. Nefis. Şimdi ise buzdolabını açıyoruz. Ve ballı jölemizi içine koyalım. Onu boşalttık. Benim de bala ihtiyacım var. Tam gereken. Hadi açalım. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Şişeyi dökelim. Üzerinden de fazla Skittles şekeri ekleyeceğim. Güzel bir gökkuşağı deseni yapmak istiyorum. İşe yaradı.
Aa, burada kavanoz var. Bunu alacağım. Hey, her şey bitmiş mi? Of ya, bir şey kalmadı. Şef her şeyi harcadı. Tamam, sanırım bir fikrim var. Kolayı alacağım. Ve kovana gidiyorum. Tam gereken. İçine bir musluk yerleştiriyorum. Dikkatlice. Ve şimdi açıyoruz. Şişeye bal topluyorum. Harika bir fikir resmen. Aa, sanırım arılar bundan hoşlanmadı. Benim kaçmam gerekiyor. Oh, görünüşe göre kaçabildim. Aa, hayır arılar.
Dikkat et, ne kadar çok var. Geçti. Vivian, arılar dönmeden önce çabuk dene.
Hepiniz benim istediğim şeyleri yaptınız. Kolayla başlayalım. Kolaya bayılırım. Sıkalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Çok hoşuma gitti. Aa, arılar burada ne yapıyor? Hayır, bu benim ballı jölem. Vermeyeceğim. Rahat bırakın beni. Böyle gidecek misiniz? Tamam, alın şunu. Oh. Pekala. Bunu nasıl anlayabilirim? Tamam, şimdi meyveleri deneyeceğim. Vay canına, burada meyve parçacıkları bile var. Bu çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli. Hoşuma gitti. Peki burada ne var? Vay be, bu çok parlak bir şey. Hadi deneyelim. Bu Skittles. O çok lezzetli. Bayıldım resmen. Tamam, kazanan kim olacak? İkisi de kazandı. Çok iyi.
Yaşasın ilk zaferim. Bu bizim zaferimiz.